Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. eFootball 2025'teki tüm gelişmelerle karşınızdayım arkadaşlar. Gelenler ve gelecekler neler? Bu videomuzda onlara bakalım. Yarın ve Perşembe günü bizleri neler bekliyor? Onları da değineceğiz arkadaşlar. Geçtiğimiz Perşembe gününden başlayayım. Oyunda yeni sezon başladı ancak Konami güncellemeye getirmedi arkadaşlar. Pazartesi ve Salı günü genelde açıklama yapar Konami. Yapmadı. Bekledim, ben de son ana kadar bekledim ama geçen hafta Perşembe güncellemeyi getirmediler. Büyük ihtimalle bu önümüzdeki Perşembe getirebilir. Bu Perşembe olmazsa bir sonraki Perşembe son oluyor. Çünkü Şubat ayında kesinlikle güncelleme gelecek demişlerdi. Ondan dolayı bu Perşembe gelebilir. Hatta şu anki kampanyalar da Perşembe bitiyor arkadaşlar. Yeni kampanya da gelmesi gerekiyor. Geçtiğimiz Perşembe günü sezon başlangıcı olduğu için de yeni adaylı sözleşme paketleri geldi. Ama özellikle de şu sol taraftaki pakette seviyeler düşük ne yazık ki. Mesela Rafinha zaten öteki tarafta hediye ediliyor. Oradan bile yüksek seviyeli değil. Kötü tercihler ya da seviyeler kötü oldu arkadaşlar. Bizim Süper Lig paketi geldi. AFC geldi. AFC'de de bir kriz oldu. Koulibaly'nin kartında yanlış futbolcuyu kullanmışlar. Konami bununla alakalı da bir mesaj yayınladı. Koulibaly'nin kartı değişecek. Bunu daha öncesinde de 3-4 futbolcu da yapmışlardı. Sosyal medyada da bayağı bir tepki oldu. Konami de bununla alakalı böyle bir mesaj yayınladı. Kartı değiştirecekler. Geçtiğimiz dönemlerde Fermin Lopez, Gavi gibi isimlerin kartında da yine yanlış tasarımlar yapmışlardı. Sonrasında düzeltiyorlar. Yanlış futbolcuyu kullanmışlar arkadaşlar. Sezon başlangıcı olduğu için de maç bileti de yenilendi ve Konami burada bir değişikliğe gitti. Orta taraf daha önce açıldıysa 500 olurdu ama 400'e düşürdü. Fakat verilen hediyelere de değişiklik yaptı. Normalde orta tarafın kilidini açtığımızda arkadaşlar geri 230 eFootball parası alırdık. Onu 130'a düşürdüler. 100 eFootball parası kıstılar ama 5 yıldız adaylı sözleşmeyi bir arttırmışlar. Güzel futbolcu yok ki, adaylı sözleşme verseler de alabileceğimiz öyle çok güzel futbolcu yer almıyor. Aşağı tarafı daha önce açtıysanız 1000 olarak gözüküyordu. Şimdi 800'e düşürdüler. Oradan da 340 eFootball parası veriyorlardı ya, 170'e düşürdüler. Keşke orta ve aşağı taraftaki geri verilen eFootball parasını Konami düşürmeseydi. Yani bir tane ekstradan adaylı sözleşme, 5 yıldızlı adaylı sözleşme fazladan veriyorlar. Böyle bir değişikliğe gittiler arkadaşlar. Bu perşembe günü süresi biteceklere bakıp sonrasında bugün biteceklere değinip yarın ve perşembe gününe geçelim arkadaşlar. Bu kampanya 2 hafta önce gelmişti. 3 haftalık bir kampanyaydı. Bu perşembe günü sona eriyor. Tsubasa kampanyası görevleri var ve 11 tane oyuncu hediye ediliyordu. Eğer yeni hesap açarsanız arkadaşlar birçok hediyeyi de alabilirsiniz. Özellikle de 11 tane oyuncuyu alabilirsiniz. Yeni bir hesap bu perşembeye kadar açarsanız. Bu etkinliklerin perşembeye kadar süresi bulunmakta. Player of the Week ücretsiz açma hakkı etkinliği. Tsubasa kampanyasından dolayı bazı etkinliklerimiz var. Bunları perşembeye kadar tamamlayabiliriz. Start'ta da 100 eFootball parası da veriliyor. O anlamda önemli bir etkinlik. Ligime bu hafta eklenen efsanelere de baktığımızda düşük seviyeli 2 tane epic eklendi. Van der Vaart, Inamoto, Bellingham'ı eğer denemek isterseniz Showtime kartını ligimde deneyebilirsiniz. Sadece ligimde kullanabiliyoruz. 10 maçlık bir sözleşme imzalayabiliyoruz. Player of the Week paketi Kvaratskhelia burada yüksek seviyeli. Sunset var, 100 seviyeye kadar çıkmakta. Birkaç tane yüksek ve düşük seviyeli oyuncular yer alıyor. Bazı menajerlerde mesela Oblak 100 seviyeye kadar da Bilmekte arkadaşlar. Geçen hafta olduğu gibi bu hafta da Japon Ligi ile alakalı Showtime geldi. Bize herhangi bir bedava yok ama oyuna başlarken ülkeyi Japonya seçenler buradan istediği Showtime futbolcuyu alabiliyor. İki tane ücretsiz açma hakkı veriliyor. Hatta ona bile belki Showtime çıkarılabilir. Sonrasında istenen futbolcu, bombacı bile var burada arkadaşlar, alınabilmekte. Bunu bizlere vermediler. Sadece oyuna başlarken ülkeyi Japonya seçen hesaplarda gözüküyor. Ben Türkiye seçmiştim ana hesabımda. Ben de gözükmüyor. Yedek hesaplarda genelde ben Japonya seçiyorum arkadaşlar. Konami Şubat güncellemesinde ülke değişikliği hakkı vereceğini söylemişti ama ondan önce bu hediyeleri de Japonya seçenlere dağıttı. Yani öyle de bir durum var. Bu perşembe günü güncelleme gelirse ülkeyi değiştirsek bile bu hediyeleri alamayız. Yani seviyeler de öyle çok yüksek değil ama keşke herkese de verseler de sadece Japonya seçenlere verdiler. Bu paketimiz haftalar önce gelmişti. Tsubasa kampanyasından dolayı bu perşembe günü sona erecek. Tsubasa kampanyası ile alakalı görevlerin de süresi perşembe bitmekte. Mağazada bir oyuncu kaldı ve o da bu perşembe günü kaldırılıyor arkadaşlar ama önümüzdeki perşembe günü Bayern Münih takımından bir isim mağazaya eklenecek. Milan takımı paketinin de süresi perşembe dolmakta. Geçtiğimiz perşembe Barcelona gitmişti. Milan da bu perşembe gidiyor ama Bayern Münih paketi eklenecek. Yeni menajer geldi. Mourinho'nun Fenerbahçe kartı şu anki hali uzun topla kontra ve açıktası 88. İkili mücadeleye artı 1 vermekte. Bugün biteceklere baktığımızda pazartesi gelenlerin bugün son günü, yarın yenileri gelecek. 50 futbol parası kazandığımız bu etkinlik, klasik tur etkinliği ve pazartesi gelen epic paket Batistuta, Michael Owen, Rui Costa'lı paketinde bugün son günü. Yarın yeni epic paket gelecek. Yarın da klasik pazartesi etkinlikleri olacak. 50 futbol parası kazandığımız etkinlik, tur etkinliği, savunma epic paketi geliyor. İki isim var ki onlar yüksek seviyeli. Cannavaro arkadaşlar büyük ihtimalle 106'lık kartıyla gelecek. Sızan da seviyeler var. Onları da şimdi paylaşacağım. 106 bekleniyor yarın için. Chiellini'nin epic kartı da geçtiğimiz perşembe günü oyuna eklendi. Epic kart oyunda yoktu. İlk defa gelecek Chiellini. 105 gelmesi beklenmekte. Burada düşük seviyeli isim Lizarazu. Pike yapan orta becerisi var ama düşük seviyeli bir isim. Cannavaro ve Chiellini çok iyi özelliklere sahip. Cannavaro'ya baktığımızda L Roman'la ben baktım arkadaşlar. 106. Defansına ekstra 1 bastım. 106 belki güçlendirici menajerlerde de deneriz. Yarın geldiğinde sabahleyin tek tek bakarız arkadaşlar. L Roman'da 106'lık otomatik basım hali bu şekilde. Ha istersek belki hızını falan arttırırız. Çok daha hızlı bir stoper futbolcusu da olabilir. Twitter'da bazı arkadaşları gördüm. Hafif defansından birazcık alıp hızını 90'lara falan çıkarmışlar. Ama bu özellikleri bile bile çok iyi. Boyu uzun değil. Boy 1.76. Sıçraması 100. Orayla kapatıyor. Fiziksel temas 94. Farkındalığı 102, defansif katılım 100, ikili mücadele 102, agresiflik 99. Yılın futbolcusu seçilmiş bir isim Cannavaro ve savunma özelliklerini mükemmel yaptı Konami. Hız hızlanma da bir stoper için şu haliyle bile iyi. 84-87. Bir de dengesi var arkadaşlar.
90 diyebiliriz. Stoper futbolcuların sıkıntılarından bir tanesi de hemen dengesini kaybetmesiydi. Rakibe vurduğunda, topu alamadığında, bir de dengesi kaybolduğunda yandık. Şimdi rakip de hemen alıp gidebilir o sırada. Ama Cannavaro dengeyi kaybetse de hani rakibe de zaten iyi vuracak. Fiziksel teması falan da iyi. Ama kendi dengesi de, çünkü güçlü oyuncularla da omuz omuza geldiğinde kendi dengesini de hemen toparlayabilecek bir isim. Boyu çok uzun değil, 1.76 ama sıçrama değeri de harika. Siz de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yok edici olarak geliyor arkadaşlar. Chiellini de yok edici olarak gelecek. İki tane yok edici stoper yarınki pakette yer alıyor. Chiellini'nin kendine has güçlendiricisi şu an eFoot'ta yok. Rebuilding artı 2 diyor ama sosyal medyada bir arkadaşımız paylaşmıştı. Böyle bir şey gelebilir arkadaşlar. Özellikler, savunma özellikleri mükemmel. 102 defansif farkındalık, 102 defansif katılım, ikili mücadele 100, agresiflik 101. Mükemmel. Hız 82, stoper için iyi. Hızlanma 76. Sıçrama 91. Chiellini de öyle çok uzun boylu bir stoper değil ama Cannavaro kadar da kısa değil. Böyle 1.85 falan da galiba boyu. Ben yine videonun bir kenarına eklerim arkadaşlar boy bilgisini. Fiziksel temasta 94. Çok güzel özellikler var Chiellini'de de. 105 seviyeye kadar çıkması beklenmekte. Lizarazu'nun seviyesi sızmadı ama o çok yüksek seviyeli olmayacak arkadaşlar. Perşembe gününe geçtiğimizde Bayern Münih turnuvası geliyor. Geçtiğimiz günlerde de değinmiştim ya arkadaşlar. Konami web sitesinden de bunu duyurdu. Kapak fotoğrafını böyle hazırladı. Bu resmi açıklama, Konami'nin açıklaması. Bayern Münih turnuvasına hazır olun diyor. Perşembe başlıyor. Perşembe günü etkinlikler gelecek. Round 1 ve Round 2 etkinliği. Round 1 etkinliğinden 5000 eFootball puanı kazanabiliyoruz. Yanında bir de normal standart kart futbolcular içerisinde, Bayern Münih futbolcuları içerisinden 5 tane açma hakkı. Siler antrenör yaparız. Belki etkinliklerde kullanmak istersek kullanabiliriz. Eski hesapların hiçbir işine, yeni hesapların bile neredeyse işine yaramayacak futbolcular. Belki öyle Musiala falan yeni hesapların işine yarayabilir. Round 2 de gelecek arkadaşlar. Buradan 50 futbol parası kazanabiliyoruz. 30.000 de DP. Perşembe günü geliyor bu etkinlikler. Her ikisini de tamamlamamız lazım. Round 2 tamamlarsak ileride Round 3 geldiğinde 27 Şubat'ta o etkinlik sizde gözükür. Round 2'yi oynamazsanız, tamamlamazsanız o zaman Round 3 sizde gözükmez arkadaşlar. Round 3'te de sıralama yapmak lazım. Yoluna devam etmek, finallere kadar gitmek isteyen arkadaşlarımız daha sonrasında sıralama yapıp birebir eşleşmelerle eleme usulü yoluna devam edecek arkadaşlar. Önceki turnuvalarda olduğu gibi. Turnuvalar başladığında o takıma özel de paket gelir. Hatta Konami hediye futbolcular da veriyordu arkadaşlar. Bayern Münih paketi gelecek ama isimler büyük ihtimalle beklenen isimler. Bayern Münih'te sıklıkla oynanan isimler olur ama Harry Kane'de, belki Musiala da olabilir. Heyecan verici isim orada yüksek seviyeli anlamda Musiala olacaktır. Fakat seviyeler ve isimler şimdilik bilinmemekte. Konami de önceden açıklama yapmadı arkadaşlar. Büyük ihtimalle paketteki oyuncuları, seviyeleri perşembe günü öğrenebileceğiz. Ha, menajer gelecek. İki güçlendirici menajer. Menajerin güçlendiricilerini de perşembe günü öğrenebileceğiz. İki tane güçlendirici olduğu için neye artı bir verdiğini perşembe geldiğinde inceleriz arkadaşlar. Perşembe günü mağazaya da Bayern Münih'ten bir futbolcu eklenecek. Perşembe sabahı oyun bakımdayken mağaza ilk güncellenenlerden arkadaşlar. O zaman hani bilgiyi öğrenebiliyoruz. Çarşamba günü genelde Konami açıklamıyor. Perşembe oyun bakımdayken ilk mağazayı güncelliyor.
Ben de o zaman sizlerle paylaşmaya çalışırım. Dünyaca ünlü Rio Karnavalı'nda da Brezilya'da her sene düzenlenen karnavala da çok az bir zaman kaldı. Konami henüz bu kampanyayı başlatmadı. Çünkü şu anki kampanyaların bitmesini beklediler büyük ihtimalle arkadaşlar. 28 Şubat Cuma günü. Bu cuma değil, haftaya cuma normalde Rio Karnavalı başlıyor ama oyunda Konami büyük ihtimalle bu perşembe günü bu kampanyayı başlatabilir. Hatta güncellemeyi bu perşembe de getirebilir. Üstüne bir de karnaval kampanyasını da başlatabilir. Renan Galvani var. Sosyal medyada eFootball oyunu, FIFA oyunu takip eden bir yayıncı. Onun bir paylaşımı oldu. Brezilya'da Konami şirketi böyle karnaval temalı bir turnuva düzenleyecekmiş. O bölgedeki yayıncıları da davet etmişler arkadaşlar. Bu perşembe büyük ihtimalle karnaval kampanyası gelecek gibi. Ama sadece böyle bir tasarım var. Oyuncu falan paylaşılmadı. Umarız Konami karnaval kampanyasını iyi kutlar. Geçen sene de çok iyi de kutlamamıştı. Az eFootball parası, düşük seviyeli renkli kart futbolcular falan vermişti. Umarız dediğim gibi arkadaşlar bu sene daha güzel kutlar. Bazı kampanyalar iyi oluyor. Bazı kampanyalar ne yazık ki kötü kutlanmakta. Bir de son olarak Konami oyun içerisinde bir anket düzenliyor. Oyuna girdiğimizde o sağ üstteki bildirimlerden, mesajlardan görebiliriz arkadaşlar. İsterseniz doldurabilirsiniz. Bu 3'e 3 maç oynuyoruz ya, gol arenası. Onunla alakalı sorular sormakta. Hızlı bir şekilde de işaretleyip tamamlayabiliriz. Ankette verdiğimiz cevaplara göre, geri dönüşe göre Konami bu gol arenasını, 3'e 3 maç etkinliğini geliştirebilir. Belki kalıcı hale de getirebilir arkadaşlar. Memnun kalınmadıysa belki farklı çözümler de üretebilir. Sizler de gol arenası ile alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hani memnun kaldınız mı arkadaşlar? Kalıcı hale gelmesini ister misiniz? Ben bir arkadaşımla oynadığımda zevk alıyorum ama tanımadığım kişilerle oynadığımda nasıl oynadığını da bilmiyorum. Bazen hani pas hiç atmıyor. Ne yapacağını tahmin edemiyorum. O zaman zorlanıyorum. Genelde ben iki tane yapay zekayı alıp öyle çıkıyordum. Maç odası kuruyordum. İki tane yapay zekayla daha iyi anlaşıyordum. Ama tanıdığım bir arkadaşımla telefonla konuşarak bir de oynadığım zaman o çok keyif alıyorum. Çünkü birbirimize söylüyoruz ne yapacağımızı. Ama tanımadığımla oynamak gerçekten çok zorluyor. O durumlarda da yapay zeka alıyorum kesinlikle. Çünkü onun ne yapacağını en azından tahmin edebiliyorum. Bazen savunmada falan da kalabiliyorum. Ama ben beğenmiştim. Keşke oyunda öyle bir yerde kalsın. Hani isteyen oynar orada. İsteyen eFootball ligini oynar. İsteyen farklı maçlarını oynar. Umarız ileride kalıcı hale gelir. Daha da geliştirirler hatta. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.